Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemedik. Gerek hava koşullarından, gerekse vakit bulamadığımızdan dolayı. Tarih 30 Ekim 2015, günlerden Cuma. Artık kış ayları kendini göstermeye başladı. Havalar soğudu. Bildiğiniz üzere bundan önce tavuklarımıza farklı besinlerden verdik. Bu ikinci gurkumuzun Plymouth civciviydi. Onu da bu sene yatırmıştık. Kuluçka aşamasını ve çıkımını paylaşmıştık. Yine ikinci gurkumuzun Susex Light civcivi. Bir ara gördüğünüz kedi yavruları da buralarda büyümüşler. İlk önce bir tavuklarımıza bakalım. Ondan sonra bugün sizlerle tavuklarımıza önceki videolarımda da bahsettim. Bir sebzeden, domatesten vereceğiz. Hava bugün biraz rüzgarlı. Tavuklarımız da burada. Köşede rüzgardan korunmaya çalışıyor.
Bu görmüş olduğunuz arkasındaki, yanındaki ve şu Susex Light cinsi tavuk hepsi bu sene yetişti. Hava biraz serin olduğundan tavuklar biraz hareketsiz. Bu da bu seneki civcivlerden biri. Havalar serinleyince tavukların biraz daha vitamine ihtiyacı oluyor. Bu yüzden sularına sarı vitamin tozundan biraz koydum. Horozumuzun kuyruğu tüy döktüğünde döküldü. Yerine yenisi çıkacak inşallah. Beyaz civcivimiz yine bu senenin civcivlerinden. O da tavuk olacak. Bundan bir hafta önce filan baya bir yağmur yağdı. Tavukların yağmurdan korunmaları için şöyle basit ve küçük bir yer yaptım. Aynı şekilde bir tane de burada. Burada da Plymouth cinsi civcivimiz maşallah horoz olacak. İyice büyüdü. Keyfi yerinde. Yine onun kardeşi Astrolop cinsi civcivimiz artık o da büyüdü. Gördüğünüz gibi maşallah parlak renkte güzel bir tavuk oldu. Diğerlerinden daha çok gelişti. Henüz yumurtlamaya başlamadı. Ama az kaldı yumurtlamasına.
Artık gördüğünüz gibi bir zamanlar yeşil olan zeytinlerimiz olgunlaşmaya başladı. Bu şekilde bahçemizde doğal yollardan kendi zeytinimizi, zeytinyağımızı da üretiyoruz. Hep bu senenin civcivleri tavuk oldu. Bunlar işte. Ve şu çilli olan yine bu senenin civcivlerinden. O da maşallah tavuk. Artık Kasım'a 1-2 gün var. Tavuklarımız hala gurk oluyor. Bu sarı tavuğumuz yine gurk oldu. Bu seneki 3. veya 4. gurkluğu. Ben gurkluğunu geçirmekten usandım. O gurk olmaktan usanmadı. İhtiyacımız olmadığı için kuluçkaya yatırmadık. Bu şekilde telde duruyor. Bir önceki videomuzda da, önceki videolarımızda da gurkluğu nasıl geçireceğini paylaşmıştım. Burada da Hint horozumuz. Evet, biraz sinirlidir kendisi. Maşallah da güzel oldu. Desenli civcivimiz. O da tavuk oldu. Maşallah. Gördüğünüz gibi sizlerle kuluçka aşamasını, çıkımını paylaştım. Civcivlerimiz artık büyüdü. Horoz ve tavuk olma adayı olarak geliştiler. İnşallah bu şekilde sağlıklı olarak büyürler. Bu da tavuk oldu. Yine bu senenin dediğim gibi civcivlerinden.
Bu sene yetişen başka bir horozumuz. Yine aynı şekilde horoz. Biraz buğday verelim. Asıl vereceğimiz şeye geçmeden önce videomuzu biraz uzun çekelim bu sefer. Şu görmüş olduğunuz şeyler de küçük taşlardan tavukların bunlardan yemeye ihtiyaçları var. Bahçenizin bir köşesinde bu şekilde mutlaka bulundurun. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili de bir video çekeriz. Evet, tavuklarımız buğdayı yiye dursun. Biz de vereceğimiz sebzeleri getirelim. Gurk tavuğumuza da atalım biraz. İçinden yemesi ayrı bir zevkli tavuklar için. Hadi şimdi sebzelerimizi getirelim. Burası da bahçemizin başka bir köşesi. Doğal hayata en iyi şekilde devam ediyoruz. Koyunlarımız, onları da bu şekilde besliyoruz. Maşallah kızıma. İnşallah bunlar ileride yavrulayacak. Yavrularını da sizlerle çekip paylaşırım.
Tavuklarımızın etinden, yumurtasından, koyunlarımızın sütünden, etinden faydalanıyoruz. Bu şekilde doğal yollardan beslenmeye çalışıyoruz. Evet, burada da tavuklarımıza vereceğimiz domateslerimiz. Biraz da salatalık vardı. Tavuklarınıza domateslerden verirseniz severek yiyecektir arkadaşlar. Hepsi. Yine doğal yoldan beslenmeye devam. Burada sarımsaklarımız büyüyorlar. Dikmiştik. Aynı şekilde soğanlarımız. Burada yine yeni yeni gelişmeye başlayan dereotumuz. Burada maydanozlar. Onlar da yavaş yavaş büyüyor. Bu tarafta roka. Rokalar biraz seyrek çıkmış. Enginar. Burada da tere. Tereotumuz. Onlar da gelişiyor. Hiçbir ilaç, katkı maddesi yok. Bu şekilde evimizin önünde ekip biçiyoruz. Tavuklarımızdan, koyunlarımızdan faydalanıyoruz. Aynı şekilde ağaçlardan meyvelerini topluyoruz. Burada pazılar var. Pazı, ıspanak karışık. Nar ağaçlarımızdan narlarımızı topladık. Doğal yaşama bu şekilde devam ediyoruz. Ve size de inşallah böyle bir ortam nasip olur ya da vardır ortamınız. Olmayan arkadaşlara da ileride inşallah Allah nasip eder. Evet. Videomuz bugün biraz uzun olacak. Şimdi sebzelerimizi tavuklarımıza verelim.
Sebzelerimizi doğramadan bu şekilde tavuklarımıza vereceğiz. Hepsi büyüdü zaten. Yiyebilecek durumda. Şöyle bir köşeye vereceğiz. Buğdayın üzerine biraz da domates salatalık yesinler. Bu domatesler, salatalıklar da pazarlardan geldi. Satılmayan domatesler. Pazarcı bir arkadaş vesilesiyle böyle bu şekilde geliyor. Kış geldiği için özellikle tavuklarınızın suyuna vitamin tozu verirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzda daha birlikte olduk. Hepinize ilginizden dolayı çok teşekkürler. Kanalımıza abone olur ve çevredeki arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok memnun kalırım. Hepinize bereketli üretimler. Görüşmek üzere.